Yani şu hayvanlardan büyüttüm. Dijital kediler falan, yani böyle büyüttüm. Dijital kediler büyüttüm. Şimdi 3 tane vardı. Üçünü de 5. seviye yaptım. Ve artık koyabilirim diye düşünüyorum. Bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Bir de bunu. İlerleye basıyorum. Birleştire basıyorum. Buna basıyorum. Birleşiyor. Bu arada ilk kez kendim binek, yani bu 5. binek yapmam. Binek oldu. Çok büyüdü. Şimdi evet, hayvanımıza şimdi bakalım. Binelim. Baksanıza, kuyruğuna biniyormuşuz. Üstüne değil ama çok güzel. Bu arada ben yeni Kuromi böyle şapkası aldım, fark ettiysen. Çok güzel.